Bak bak gidiyor oradan. Bak bak.
Evet.
Aha gitti gün o.
Abla gitti.
Güneş.
Abla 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 bizim eve gitti. Abla.
Hatay'ın İskenderun ilçesi Numune Mahallesi'nde bulunan 5 katlı apartmanda iş makinesiyle kontrollü olarak yıkılmak istendi. Kontrollü olarak yıkılmak istenen bina yıkım esnasında hasarsız ve içerisinde yaşayanların olduğu başka bir binanın üzerine devrildi.
Aha, yan bina gitti.
Binanın tehlikeli yıkımı saniye saniye kameralara yansıdı. Yıkımı yapılan bina hasarsız binaya hasar verirken olayda yaralanan olmaması rahat bir nefes aldırdı.
Bina bu şekilde yıkıldı yani. Ben aklımı kaybediyordum. Tekrardan deprem yaşadım yani bildiğiniz. Psikolojim ben alt üst durumda. İzmir'den geldik ve hiçbir şey bilmiyoruz. Hani bizi boş verin. Hani ev sahibimize de haber vermediler. Hiç kimsenin haberi yok. Biz kiracıyız. Zaten depremde evimizi kaybettik. Şimdi tekrardan evimize zarar geldi. Yani bunu kim karşılayacak? Bak hala titriyorum ben. Hala titriyorum çünkü çok korktum. Çünkü diğer depremde de ben evimi kaybettim. 6. katta ve oturuyordum. Binam yıkıldı ve ben zor çıktım o binadan. Şimdi bana bunu tekrardan yaşattılar. Yani buna ne hakları var ki?
İzmir'den geldik. Baktık bina yıkımı var. Evimize bizi sokmadılar. Oradan bıraktık. Annemgile geldim. Eşyalarımızı bıraktık ve tekrar gittim. Abi dedim bak eve zarar vermişsiniz. Balkon demiri kırılmış. Yan balkonun duvarı yıkılmış. Bizim cam patlamış. Her neyse abiyi çektim. Abi dedim yani en azından zarar bu şekilde kalsın. Daha başka bir zarar vermeyin evimize. Yani evimize giremiyoruz. Yani annemgile geldik. Burada kalacağız artık. Onları rahatsız edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya da gidip bir apartta kalacağız. Evimize sokmuyorlar bizi.